Aleyküm ahbap.
Ve aleykümselam.
Senin adın ne?
Hüseyinoğlu Hasan. Ya senin?
Hasan oğlu Hüseyin. Ulan babam bu ne kılıktır böyle kurban oldum. Sen ne geziyorsun buralarda böyle?
Sultan Süleyman Efendimizin serden geçtileri böyle giyinirler.
Anladım, sen faşinge geldin Viyana'ya.
Neler saçmalarsın sen bire godoş? Biz fütühata geldik buraya.
Kim getirdi seni?
Serdar-ı Ekrem Kara Mustafa Paşa.
Bu yeni bir turizm acentası olacak. Biz gelmeyin hayırla geldik. Dolmuş uçağı, 670 marka.
Sen Toptaşı bimarhanesinden boşanmış bir divanesin galiba.
Yok babam boşanmadım vallahi. 5 çocuğum var. Çocukları Fokşule'ye gidirler.
Ulan sen benimle dalga mı geçersin bre zevzek? Ben şimdi senin aklını başına getirmesini bilirim.
Uy ulan dur babam, elinde bir kaza çıkacak, o bana keser ya. Niye böyle yapıyorsun bana, ne ya?
Sen hiç tarih kitabı okumadın mı? Piyade gülbağı çekip, kuvveti bazu edip yürüdüğünde, asakiri sipahiyan kanatlanıp, kafiri mahkuru dört bir yandan ihata eylediğinde, sen neredeydin?
Tophanede iş ve işçi bulmak kuyrumunda kuyruktaydım. Sen neredeydin?
Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik.
Biz atı da tarlayı da sattık, kendimizi buraya zor attık. Okumaya yazmaya da fırsat bulamadık. Sen ne diyorsun babam?
Ben atıma Tuna'dan su içirmişim.
Ben ömrümü bir kuru ekmek peşinde geçirmişim.
Ben bir vakitler bu şehri tir tir titretmişim.
He, ben de şimdi bu şehirde soğuktan tir tir titrerim.
Niye? Bunların bizimkiler misali çini sobaları vardır.
He, bizim hayım sıcak olmaya sıcak, kalorifere bile vardır.
Niye üşürsün o zaman bre nabekar?
Gıdasızlıktan babam, gıdasızlıktan, domuz etidir diye hiç et yemeyiz, hiç protein almayız.
Tüh senin aklına Hasanoğlu Hüseyin.
Niye babam ya?
Biz koskoca Viyana seferinde ne yedik sanki? O domuzdu, bu değildi deyu seçmeye kalksak, biz düşmanı kırmadan açlık bizi kırardı.
Uy, olur mu ya, günahtır be.
Tabur imamı, memlekete döndüğünüzde ağzınızı çalkalarsız, günah yazılmaz diye fetva vermişti.
He, tabii. Siz seferisiniz. Kazaya gitmişsiniz. Düşmanı yedi cihanda kesisiz. Size günah yazılmaz. Ama biz öyle mi kurban? Bir de gelmişiz buraya çöpçülük ediyiz.
Öyleyse niye geldin buraya?
Çalışmaya, para biriktirmeye babam.
Tüh senin aklına! İnsan gavur iline ancak fütühata gelir be kardeşlik.
E ne yapalım babam, memlekette işler ayaz, iş bulsan da parası az.
Burada ne iş görürsün?
Çöpçülük ederim, onun bunun çöpünü süpürürüm. Ayda 5000 şilinge.
Hay senin sülalene ceddine!
Buna niye kızıyorsun baba ya? Beni bu hale ben mi düşürdüm?
Beli, aslında kabahat sende değil. Aslında kabahat Kimdedir onu ben de bilmiyorum. Çünkü ben de fütühattan okumaya yazmaya fırsat bulamadım. Ama gene de kanıma dokunuyor Hasanoğlu Hüseyin. Kibir de, azamet de, ne dersen de kanıma dokunuyor işte.
Niye dokunuyor abi? Çalışmak ayıp mı?
Çalışmak ayıp değil. Değil de hiç değilse Viyana'ya gelmeseydin. Benim bayrak diktiğim yerde sen çöpçülük etmeseydin.